Merhaba dostum. Sağ olun. Yani Ramazan ayındayız tabii. Yurttaşımızla mümkün mertebe hep bir arada olmak istiyoruz. Burada bir çadırımız ve standımız var. Doğrusu burada da işte bir pide dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Yurttaşımızın hem Ramazan'ını kutluyoruz hem hayırlı bir iftar olsun diye pide dağıtıyoruz halkımıza, yurttaşımıza. Çok mutluluk duyuyoruz bundan. Biz her gün 1000 adet dağıtıyoruz. Kendi olanaklarımızla dağıtıyoruz. Her mahallede şimdi yaygınlaştıracağız. İlk birkaç gündür meydanda ve koordinasyon merkezinde dağıttık. Şimdi bütün 15 mahallemize her gün pide dağıtacağız. Şunu eklemek isterim. Meydanı görüyorsunuz. Yani inanılmaz bir manzara görüyoruz. Çok üzülüyoruz buna. Ama başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere bizler her zaman halkımızla beraber olacağız. Her zaman onlarla dayanışma halinde olacağız. 31 Mart'tan sonra Sultangazi Belediyesi'ni kazandıktan sonra halkımızla her zaman bir dayanışma içinde olacağız. Onları asla yalnız bırakmayacağız. Sürekli bütün yaşamlarının ne kadar mağdur oldukları taraf varsa onlara dokunacağız ve hep onların yanında olacağız. Tüm Sultan Gazilere hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeneceğiz. Hırsızların yarattığı bu ahlak düzenini son vereceğiz.
Şeker alın, hayırlı iftarlar.
Tabii ki çekinmek yok. Gençlerin iktidarını kuracağız.
Gel, gel al. Al, al, gel. Hoş geldin. Gel ablam, gel. Çocuklara da şeker al.
Başkanım biz gidiyoruz.
Çocuklar varsa orada şeker alın. Ablacığım bak şuradan şeker al.
Başarılar başkanım.
Değil mi?
Hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız? İyi misiniz?